Değerli öğrenci adayları, İtalyan Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi çatısı altında kurulmuştur. Programa Yükseköğretim Kurumlar Sınavı dil puanıyla öğrenci alınır. Öğrenim süresi hazırlık programı dahil olmak üzere on yarı yıldan oluşur. Programa yeni katılan öğrenciler için İtalyanca yeterlik sınavı yapılır. Sınavda başarılı olanlar lisans birinci sınıfa geçmeye hak kazanır. Yabancı Diller Yüksekokulu bünyesinde yürütülen hazırlık dersleriyle öğrencilerin temel dil becerileri geliştirilir. Lisans programı İtalyan dili, İtalyan edebiyatı, tarihi ve kültürü dersleri içerir. Ayrıca çeviri ve özel alanlar İtalyanca dersleriyle ülkemizde gelişmekte olan sektörlerde çalışacak uzmanların yetiştirilmesi hedeflenir. Lisans programından mezun olan öğrencilerimiz Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak yürütülen yüksek lisans programına devam edebilir. İtalyan Dili ve Edebiyat Anabilim Dalı olarak güçlü yönlerimizden biri akademik kadromuzda ana dili İtalyanca olan çok sayıda akademisyenin bulunmasıdır. Öğrencilerimize birçok fırsat sunulmaktadır. İstanbul İtalyan Kültür Merkezi ile ortaklaşa düzenlenen çeşitli etkinlikler öğrencilerimizin gelişimine katkı sağlar. Edebiyat Fakültesi bünyesinde çift anadal ve yan dal yapma imkanları bulunur. Erasmus programı çerçevesinde anlaşma yaptığımız İtalyan üniversiteleri arasında Venedik Ca' Foscari Üniversitesi, Siena, Perugia, Verona, Napoli üniversiteleri yer alır. İtalyan üniversiteleri ile ortaklaşa yürütülen projelere katılan öğrencilerimiz dil, kültür ve iletişim becerilerini geliştirir. İtalyan Hükümeti Dışişleri Bakanlığı, İstanbul İtalyan Kültür Merkezi, Siena ve Perugia Üniversiteleri başarılı öğrencilerimize İtalya'da dil ve edebiyat öğrenim bursları vermektedir. Mezunlarımızın çalışabilecekleri alanlar şöyledir. Mezunlarımız yabancı dil olarak İtalyanca öğretimi yapan kurumlarda öğretmenlik yapabilir, kamu ve özel sektörde tercüman olarak çalışabilir, İtalyan şirketlerinde banka, tekstil, dış ticaret, turizm ile ilgili kuruluşlarda görev alabilir. Değerli üniversite öğrenci adayları, İstanbul Üniversitesi'nde görüşmek üzere.